Başla. Evet arkadaşlar, kamp sandalyesinin eskimiş, solmuş, dikişleri atmış örtüsünü, kılıfını değiştirdik. Brandacıdan 3 metre bu mavi beyaz naylonumsu brandadan aldım. Eskisinin ölçülerine göre kalıp yaparak kestim. Gördüğünüz üzere kenarlarına çift dikiş yaptım. Ve kenarına fitil geçirdim. Bunu yapmak için şu kısımların şuralardan çıkması gerekiyor. Buralarda şu gözüktüğü gibi perçinler varmış. Şunlar perçin. Şurada da perçinler vardı. Perçinleri söküp vida ve somun yardımı ile Gördüğünüz üzere vida ve somun yardımıyla buraları geçirip yerine yerleştirdik. Son hali bu. Eskisi gibi kapanıp açılıyor da. Evet, bir kamp sandalyesi yenileme videosunun da sonuna geldik. Evet. Ben yapamam diyemeyin. İstedikten sonra elinizden de geliyorsa her şey olur. Sağlıcakla kalın. Dostça kalın. İyi seyirler.